Kim arıyorsun Ateş?
Amcamları arıyorum. Ne yaptılar merak ettim.
Ha.
Açmıyor. Habib'i arayayım. Ulan biriniz açın be.
Sana söylediklerimi harfiyen yerine getireceksin. Bunun karşılığında ben seni, kızını ve diğerlerini öldürmeyeceğim. Bu bıçağı ateşin bana kurşun sıkan eline saplayacaksın. Bileğin iki parmak üstüne isabet ettirmeye çalış. Tendonu kesersen parmak bir daha tetik çekemez. Hadi.
Ulan biriniz açın.
Hadi Leyla. Biraz cesaret hadi. Yapabilirsin.
Besim mi, kızlar mı? Besim'e aynı gün ikinci defa eziyet etmeyelim. Kızlar. Kızlar daha etkili olur.
Annenleri düşünüyorsun değil mi?
Evet. Ya merak etmişlerdir. Telefonla da ulaşamayınca. Ya ne zaman bırakacaklar bizi?
Bak, Dumrul amca babamın en yakın dostu, tamam mı? Ona güvenebiliriz. Emniyet için burada duruyormuşuz.
Bizim yüzümüzden Melis de tıkıldı kaldı burada.
Suna sen konuşsan belki bırakırlar beni. Lütfen git konuş. İzin versinler gideyim ya.
Öyle olsa.
Selam kızlar. Melis'ciğim, hazırlan, ailenin yanına bırakacağız seni.
Bize?
Sunacığım, birazcık daha sabredin lütfen. Tamam?
İyi neyse, hadi gözün aydın.
Sahi mi ya?
Evet, hadi kalk. Hadi. Gel. Sana yaşattığım her şey için özür dilerim, tamam mı? Buradan çıkar çıkmaz arayacağım seni. Görüşürüz.
Darısı başımıza vallahi.
Abi içim rahatladı.
Aynen.
Aferin Melis. Görevini yerine getirdin. Suna'yı evden çıkardın. Süheyla'yı da almamızı sağladın.
Bırakacaksınız değil mi beni? İzin verin gideyim lütfen. Ne istediyseniz ne dediyseniz yaptım lütfen.
Maalesef. Henüz değil.
Bırakın gideyim lütfen.
Acı çekmeyeceksin en azından.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.